İkinci golü bulamamak e, bizde zaten birçok maçta yaşadığımız problem. İkinci golü bulamamak, bir sıfırdan sonra ikinci golü bulamamak e, oyunun böyle bitmesine sebep oldu diye düşünüyorum. İkinci golü bulamadığınız sürece rakibin bazı e, atakları sizin kalenizde tehlikeli durumlara ulaşabiliyor. Bir penaltı pozisyonunda bir penaltı golüyle rakibimizden golü yedik. Bir birden sonra da oyuncularımız bence reaksiyon gösterdiler. Zaman zaman kontrolsüz gidişler olsa da rakip kalede pozisyonlar bulduk. Onda da direkten dönen toplar vardı. İyi olmayan vuruşlar vardı. Yeteri kadar iyi olmayan vuruşlar vardı. Sonuç olarak da deplasmanda kazanmayı bize umut ettiren, hayal ettiren ve gerçekliğini gösteren bir oyundan, yani kazanıp geriye dönmemiz gereken bir oyundan bir bir beraberlikle bana göre de iki puan kaybederek geriye dönüyoruz. Bugün sadece bu takım taktiğiyle ilgili bugün oyuna göre verdiğimiz bir Kenan karardı. Kenan'ın oynaması. E, Larin oynadığında da eleştirildiği oluyor. Kenan oynadığında da eleştiriliyor. Yani bu eleştirilere göre değil de rakibimizi analiz ettikten sonra hangi tipte oyuncuya ihtiyaç var ve bununla beraber oyuncuların form durumlarına göre de antrenmanlarda gösterdikleri durumlara göre de bazen tercihler yapıyoruz. Kenan'la planladığımız şey de şuydu. Maçtan önce bir küçük söylemiştim. Bugün biz Alex'i oynattık. İki merkez orta sahasının önünde. Alex'i biraz daha fazla santrafor oyuncumuza, Mişi'ye yaklaştırarak oynatmayı düşündüğümüz için Kenan'ın o dönen toplarda savunma desteği, savunma katkısı, kenarda olmasına rağmen orta sahada desteğini de planlamıştık. Ee, planladığımız bir takım şeyler Kenan üzerinden sahada doğru gitti. Aslında iyi de bir pozisyon da buldu. Kontrolle vuruş arasında kaldığını düşünüyorum aniden geliştiğinde. Ee, onunla ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar.